Evet, sonunda odam neredeyse bitti. Yani %95 bitti diyebilirim. Arkadaki dolabı değiştirmek zorunda kaldım. Çünkü eski dolabım hem çok küçüktü hem de kırıldı ve çok sağlam değildi. Yani üzerime düşecek diye çok korkuyordum. O yüzden hem daha çok yerim olsun diye daha büyük bir dolap aldım. Evde birazcık küçük olduğu için daha fazla yere ihtiyacım var. O yüzden bir tane çekmece aldım kendime. Yan komodinlerimi de böyle üst üste koydum. Böylece tekrar bir çekmece almak zorunda kalmadım. Sonra böyle parfümlerim, takılarım için böyle ufak tefek bir şeyler aldım. Sonra abajurümü değiştirdim. Birazcık daha böyle tahta, krem, altın, siyah tonlarında böyle gitmeye çalışıyorum. Daha çok yumuşatmaya çalışıyorum odayı. Bir de yeşil tonlarını da ekliyorum ki böyle bitkilerimle falan böyle şey olsun, dengelensin. Buraya şimdi süreci ekleyeceğim sizin için. Bazı aksilikler yaşadık. Birazcık uzun sürdü. Ah, merhaba tatlım. Minişim de geldi. Minişim merhaba de. Hı? Merhaba de. Benim mini minişim. Benim canım minişim. Acaba nasıl tatlı, nasıl tatlı diyordum. Ufak tefek aksaklıklar oldu. İlk aldığım dolap meğersem darmış. Yani askılarım sığmadı. Askıyı böyle taktım. 5-6 santim kadar dışarı kalıyordu askılar. Kapakları da kapanmıyordu. O yüzden onu iade etmek zorunda kaldık. Her şeyi tekrar söküp tekrar kutuların içerisine koyup iade <laughs> etmek zorunda kaldık. Ve gerçekten <laughs> 4 saat sürdü o dolabı kurmak için. Neyse, o yüzden IKEA'dan daha büyük bir dolap siparişi verdim. Açıkçası %100 harika olmadı. Videonun sonunda detaylıca gösteririm size. Ama gene de daha çok bir sürü yerim oldu ve daha büyük bir dolap olduğu için çok daha güzel duruyor. Çekmece almıştım dediğim gibi. Çekmecenin içerisine işte bütün kozmetik ürünlerimi falan koydum. Çünkü çok fazla yer kaplıyor onlar. Ve bu komple orta tarafı da günlük evde giydiğim şeyler. Hani daha spor şeyleri hep böyle buraya koydum ki elimin altında olsunlar diye. Arka tarafta işte hani dışarı çıktığım, işte giydiğim şeyler, gece dışarı çıktığımda giydiğim şeyler genelde dolapta var. Videoyu şimdi buraya ekleyeceğim. Göreceksiniz ne kadar uğraştığımı tek başıma. Kardeşim de yardım etti bu arada ama çoğunlukla işi ben yaptım. Umarım videoyu izlerken keyif alırsınız. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı da gelmesini isterseniz abone olmayı da eksik etmeyin lütfen. O zaman size iyi seyirler diliyorum.
You might be the one that truly got me. I feel it too. You might be the one that truly got me. I feel it too. Got me. I feel it too. You might be the one that truly got me. I feel it too.
Dedi gül dedi sonuna kadar.
Burada diyor ki
Nefesim bitti sanana kadar.
2 2 olacak. Dur. 4, 4, 5.
Boz dedi, boz dedi ya.
You might be the one that truly get me. I feel it too. You might be the one that truly get me. I feel it too. I feel it too. You might be the one that truly get me. I feel it too.
A minute until midnight. I'm just wondering where you at. Just thought I'd call and wish you good night. I left my key under the mat. I don't get anything done, you're stuck on my mind. I keep on missing your touch, missing your vibe. This feeling I go when I say what we had.
Won't you come on over? Don't you miss me too? Give it all you got, babe. Give it all you got, baby. I'd rather try than lose you. Give it all you got, baby. Give me all you got. Keep dancing in the moonlight. The shadows cover up my sins. Always smarter when in hindsight. But baby, I don't care to win. I don't get anything done, you're stuck on my mind. I keep on missing your touch, missing your vibe. This feeling I go when I say what we had. Won't you come on over? Don't you miss me too? Give it all you got, babe. Give it all you got, baby. I'd rather try than lose.
Süreç bu kadardı arkadaşlar. Gerçekten günlerce, haftalarca süren bir süreçti. Çok detaylı göstermeyeceğim ama böyle kabaca böyle çekmecelerin içerisinde yaptığım düzeni falan göstermek istiyorum size. Şuradaki çekmecelerimin içerisinde daha çok kozmetik ürünlerim var. Her şey düzenli. Zaten genelde de hep düzenli biri olduğum için olan şeyleri çekmecelerin içerisinde düzenli bir şekilde koydum. Böyle bu şekilde. Burada işte saç ürünleri falan, hijyenik şeylerim, tırnak ürünlerim ve gözlüklerim falan var. Buradaki çekmecelerde de genelde işte evde giydiğim şeyler, işte böyle bu şekilde eşofmanlar, işte spor şeylerim falan böyle burada. Evet, önce <laughs> şu dolabı göstermek istiyorum. Burada zaten kocaman bir aralık var. Bu aralığın sebebi dolap yamuk. Yani dolabı büyük ihtimalle biz yaptık böyle bu şekilde. Yamuk olduğu için dolap kapakları da yamuk oldu. Dolap kapakları yamuk olduğu için bu sefer böyle tutacak yerleri de yamuk oldu falan. Bunlar çok göze batmayan şeyler ama benim gözüme çok kötü batıyor. Bilmiyorum, bakalım. İdare edebildiğim kadar böyle idare edeceğim. Sonra şöyle Kabaca göstereyim. Çok fazla düzenli değil şimdilik ama böyle askılar falan aldım pantolonlarım için. Gerçekten çok kullanışlı. Şapkalarım için böyle askılar buldum Temu'dan. Sonra böyle ışıklandırma falan ekledim. Bu ışıkları değiştireceğim, şimdilik koydum. Çünkü çok ucuz olduğu için hemen şarjları bitiyor ve kaba duruyor, böyle kalın durması. Daha böyle ince bir şey bakacağım. Ondan sonra böyle bir askı aldım. Çünkü işe gittiğimde böyle hazırlık yapmayı seviyorum geceden. Kıyafetlerimi buraya asarım diye. Bunlar da işte kazaklarım falan. Ayakkabılarım var burada. Üstte de ayakkabılar var. Burada önceden olan askımı buraya koydum. Biraz kapıyı daralttı ama yapacak bir şey yok. Çünkü ayakkabıları koyacak başka bir yer yok. Daha fazla da ceketlerim var ama girişte onlar. Onları da göstermeme gerek yok diye düşünüyorum. Odanın update'leri şimdilik bunlar. Olur da zaten büyük bir değişiklik olursa size gösteririm. Yani zaten daha ne yapayım? O da bayağı bir değişti. En azından şuraya kamerayı koyduğumda güzel görünecek. Arkası böyle darmadağın görünmeyecek. Umarım siz de beğenmişsinizdir videoyu. Dediğim gibi bu tarz videoların devamını gelmesini isterseniz bu videoyu beğenerek bunu bana gösterebilirsiniz. Abone olursanız da kanalımı da desteklemiş olursunuz. Böylece daha çok video ekleyebileceğim ve motivasyon olacak benim için de. Sizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.